Yozgat Cemil Çiçek Personel Eğitim Merkezimize hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Mahmut Özkan ben. Niğde Adliyesi'nden katılıyorum eğitime. Hoş bulduk.
Hüseyin Şenel, Giresun Merkez Adliyesi'nden geliyorum.
Çağlayan Adliyesi'nden katılıyorum. Kendim de Yozgatlıyım. Yozgat'a böyle bir tesis kazandırıldığı için mutluyum yani böyle bir şeyden.
Ahmet Ergün, Samsun'dan geliyorum. Buraya gelmeden önce hani gelmek istemedim. Yaş itibariyle daha öğrenecek pek bir şeyim yok. Ne ben emekli olacağım diye düşündüm. Gerçekten çok memnun kaldık. Çok çok memnunuz. Şu anda da diyorum ki keşke bir hafta daha uzasaydı.
Ömer Oral, Zonguldak Adliyesi'nden geldim. Aslen Orduluyum. Tesis çok güzel. Yani Yozgat'ın adına ve türkülerine yakışır. Burası biliyorsunuz Bozkır'ın tezenesidir. Sanatçısı da ve sesi de çok güzeldir. Çok güzel bulduk. Hocalarımıza, tesisteki arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Bundan sonra Yozgat'ta eğitime katılacak arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Gerçekten Yozgat'ı görmelerini isterim.
İsmim Adem Şahin. Sakarya Geyve'den geliyorum. Buraya gelirken gerçekten kafamda ciddi soru işaretleri vardı, şüpheler vardı. Ama buraya geldikten sonra tesisin sıcaklığı, çalışanların yoğun ilgisi, tesisin inanılmaz güzel olması, temizliği, personelin yoğun ilgisi, yemeklerimizin güzelliği, hocalarımın bize ilgisi, etkinlikler. Gerçekten çok memnun kaldım. Her şey için sonsuz teşekkürler.
İsmim Refik Altunsoy, Adana Adliyesi'nden katılıyorum. Tesisin güzel oluşu, odaların tek kişilik ve konforlu oluşu, daha sonrasında etkinliklerin olması çok sıcak geldi. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İsmim Fatih Çetin, Kilis Adliyesi'nde iştirak ettim buraya. Adalet Bakanlığı'na böyle bir tesis kazandığı için çok teşekkür ediyoruz.
İsmim İdris Aydemir, İnik Adliyesi'nden geliyorum. Geldiğimiz için de çok güzel oldu. Özellikle eğitimi çıkıp da gelmeyen arkadaşlar bir daha düşünsünler. Teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Emine Erdem Nalbantoğlu. Ankara Adliyesi 14 Sulh Mahkemesi kaleminde çalışıyorum. Oradan katılıyorum. 11 yıllık personelim. Buraya 7 yaşındaki kızımla geldim. Kendisi çok istedi buraya gelmeyi. Burada güzel vakit geçirdi. Kızımla Esra Hocam çok güzel ilgilendi. Gerçekten çok memnun kaldım. Aile destek eğitimi için buraya geldik. Buraya çağrıldık. Bir haftadır buradayız. Çok güzel bir hafta geçirdik. Buradaki personelin ilgisi, kurumun gerçekten çok güzel donanımlı bir şekilde yapılması. Yozgat denildiğinde hani insanlar daha böyle tatil bölgesi olsun diye düşünüyorlar ama ben gerçekten çok memnun kaldım. Tekrardan bir eğitime çağrılırsam hiç düşünmeden tekrar gelebileceğim bir yer.
Sizi tanıyabilir miyiz? Ve eğitimimizi, kurumumuzu, eğiticilerimizi nasıl buldunuz? Bir değerlendirme alabilir miyiz?
İsmim Hilal Karaaslan Türköz. Ankara Adliyesi'nde zabıt katibi olarak görev yapıyorum. Eğitim merkezinden çok memnun kaldık. Her şey çok güzeldi. Odalarımız, yemekler, çalışanlar, derslerimiz, hocalarımız, özellikle hocalarımızdan çok memnun kaldık. Çok ilgililerdi hepsi de. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Nereden geldiniz? Ne umdunuz? Ne buldunuz?
Adım İsmail Gürcan Güçlü Türk. Kayseri Adliyesi'nden geldim. 8 yıllık katipim. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Eğitim merkezinde kaldığımız bir hafta boyunca aktivitelerle eğlendik.
İş hayatımızda eğitici ve yardımcı bilgiler edindik. Burada yeni insanlarla tanıştık. Meslektaşlarımla istişarelerde bulunduk. Bundan sonraki hayatımda aldığım eğitimlerle, kazanımlarla, öğrenimlerle daha iyi bir verimli çalışma hayatımızın olacağına inanıyorum. Adalet Bakanlığı'nın böyle bir programı olduğu için Adalet Bakanlığı personellerinin çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çok sıcak ve samimi bir ortam. Herkese teşekkür ediyorum.